Merhaba arkadaşlar. Bugün biber tohumu ekiyorum. Saksılarıma ektiğim biberlerin fidelerini de kendim yetiştiriyorum. Bir önceki yıldan en olgun, en güzel biberlerden birer tane seçip tohumunu zamanı geldiğinde böyle yine saksılara ekip fidemi yetiştirip ondan sonra da daha büyük saksılara ekerek balkonda, terasta sevdiğim biberleri yetiştiriyorum. Saksıma hazır bitki toprağı koydum. Bu toprak diğer normal bahçe toprağına göre daha gevşek, daha yumuşak ve gübreli bir toprak. O yüzden fidelerin gelişimi için toprağın biraz böyle güçlü olması, kaliteli bir toprağın olması gerekiyor. Saksıda yetiştirdiğim için daha çok böyle boyutu küçük olan biberleri tercih ediyorum. Burada iki adet biberim var. Biri gül biber dediğimiz şöyle. Hem şekli çok güzel hem de yenebilen bir biber. Bir de cin biber dediğimiz bu küçük acı sivri biber var. Bunların tohumunu önce şu cin biberin tohumunu döküyorum. Şöyle elimle kırarak bir peçetenin üzerine tohumları döküyorum. Bu biberlerin verimi çok güzel oluyor. O yüzden bunu tercih ediyorum. Benim için birkaç tane fide yeterli olduğu için bu tohum çok bile. Şöyle saksımın bir ucuna şöyle minik çukurlar açıyorum bir çubuk yardımıyla. Böyle küçük çukurlar açtıktan sonra saksımın bir tarafına bu tohumları her bir çukura birer tane olacak şekilde bırakıyorum. Şu şekilde minik minik. Bazen iki tane de içine düşebiliyor. Sonra da şöyle yine çubuk yardımıyla kapatıyorum. Ve bu tarafın hangi biber olduğunu bilmek için de şöyle bir çubuğun üzerine cin biber diye yazdım ve içine batırıyorum. Şimdi de bu diğer tarafa yine aynı şekilde yine böyle küçük çukurlar açıyorum. Biberimin tohumunu peçetenin üzerine döküyorum. Bunun çok tohumu var.
Bu şekilde ektikten sonra üzerine su püskürterek toprağı nemli hale getiriyorum. Bugün on bir Şubat, havalar çok soğuk. O yüzden saksımı kesinlikle dışarıya almıyorum. Evimin en çok güneş gören penceresinin önüne alıyorum. Yani iç tarafta, dışarıyla teması yok. Bu şekilde tohumlar çimleninceye kadar toprağı nemli tutarak, yani gün aşırı veya her gün üzerine su püskürterek tohumların çimlenmesini bekliyorum. Bütün işlem bu. Her yıl bu şekilde yapıyorum. Gayet de güzel oluyor. İnşallah yine öyle olur. Çimlendikçe, büyüdükçe aşama aşama çekip sizlere göstermeye çalışacağım. Bugün biber tohumlarını ekeli tam on gün oldu. Gül biberleri tohumları ektikten beş gün sonra topraktan çıkmaya başladı. Şu cin biberleri ise onların yaprakları daha sivri uçlu. Bir hafta sonra topraktan yeşermeye başladı. on gün olmasına rağmen şu iki tanesi daha yeni yeşerdi. Sanki bir iki tane daha çıkacak gibi. Bu şekilde büyümelerini takip ediyorum. Bundan sonra üzerine su püskürtmüyorum. Sadece köklerine doğru çok az su dökerek toprağı nemli tutmaya çalışıyorum. Toprağı da zaten gübreli, hazır gübreli toprak. Bu da fidelerin yetişmesi için yeterli güce sahip. Bu şekilde büyümelerini takip ediyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar cin biberi, bunlarsa gül biberi. Tohumları ekeli tam üç hafta oldu. Havalar soğuk olduğu için yavaş gelişiyor. Ama gelişiminde bir aksilik yok. Gayet güzel. Hiçbir hastalık, bir aksilik gelişmedi. Su dışında herhangi bir şey vermiyorum. Toprağı zaten gübreli. Güneş ışığında, kapalı ortamda böyle yavaş yavaş büyüyorlar. Merhaba arkadaşlar. Biber fidelerini ekeli tam beş hafta oldu. Bu beş haftalık sürede bu boya geldiler. Bu taraf cin biberi. Koyduğum çubuk burada. Bu tarafta gül biberleri.
Biber fideleri artık dikilebilecek seviyeye geldi. Biber fidelerinizin artık dikilebilir seviyeye geldiğini şu ilk iki yaprak, bu ilk iki yaprak dışında şu oval yapraklardan da üç ya da dört tanesi çıktığında artık fideleriniz dikilebilir seviyeye gelmiş demektir. Boyu da şöyle bir on santime yaklaştıysa tamamdır. Bu demek değildir ki tamam üç yaprak çıktı, boyu da on santimetreye geldi, hemen ekelim. Bu ekilebilecek en küçük seviyedir. Bundan sonra çiçek açana kadar fidelerinizi büyütebilir, bekletebilirsiniz. Burada ise bazı biberler altıncı, yedinci yaprağını dahi çıkarmış. Dilerseniz hemen saksılarınız, toprağınız hazırsa dikebilirsiniz. Ama saksınız, toprağınız hazır değilse bu şekilde saksıda sulayarak bekletebilirsiniz. Fidelerin büyümesi sadece biraz yavaşlar. Çünkü artık bu kadar fidenin hepsini bu saksı besleyemez. Ama canlılığını korur. Bahçeye ya da tarlaya ekeceğiniz zamansa e, havaların ısınmasını beklemek gerekir. Şu anda henüz dışarıda kar var. Havalar bayağı soğuk. Ben de artık saksımı ve toprağımı hazırladığım zaman fidelerimi ekeceğim. Sizler de benim gibi kendi fidelerinizi yetiştirmek isterseniz yazın sevdiğiniz biberlerin en olgunlarını, böyle iyice kızarıp olgunlaşanlarını kurutup o şekilde tohumlarını saklayarak Şubat, Mart ve Nisan aylarında ekerek kendi fidelerinizi yetiştirebilirsiniz. Fideler bu boya gelinceye kadar saksıya koyduğum gübreli toprak dışında ekstra hiçbir şey eklemedim. Su, kapalı ortam ve güneş ışığı fidelerin bu boya gelmesine yetti. Şimdi yine kapalı ortamda güneş gören pencerenin önünde bekleteceğim. Fideleri saksılara ektiğim zaman da yine kapalı ortamda bekletip havalar ısınınca açık havaya alacağım. Bu şekilde sizler de kendi fidelerinizi rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Çok kolay ve çok zevkli bir iş. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin.